Git diyor bir yanım kal.
Kaldır oğlum onu ya. Ne 960'ı?
Bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının altında. Bir yanım şeytan, bir yanım saf. Bir yanım yaz, bir yanım kar. İhanetinin ben hariç herkes farkında. Dili yok ki yüreğimin anlatsın sana ciğerimin yanışını. Alışırım demiştin, söyle nasıl böyle değiştin. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim. Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra.
Yok abi çıkamıyoruz işte, bekliyoruz, görmüyorsunuz mu? Hadi abi ya hadi.
Sanma adını anacağım, bir yol kalmadı varacağım.
Rıza bağlanıp hallet, göster kardeşim. Batu at AnyDesk.
Belki seversin sanacağım, sanmam bu saatten sonra.
Zaman kaybetmeyelim dost.
Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim.
30 saniyelik iş. Ben su alıp geliyorum.
Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra. Sanma adını anacağım, bir yol kalmadı varacağım. Belki seversin sanacağım, sanmam bu saatten sonra.
Tamam mı abi?
Dili yok ki yüreğimin anlatsın sana ciğerimin yanışını.
Heh.
Alışırım demiştin, söyle nasıl böyle değiştin. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim. Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra. Sanma adını anacağım, bir yol kalmadı varacağım. Belki seversin sanacağım, sanmam bu saatten sonra. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim. Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra. Sanma adını anacağım, bir yol kalmadı varacağım. Belki seversin sanacağım, sanmam bu saatten sonra. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim. Bir kadeh içip gideceğim, kalmam.
8 Rıza, 7 Coin 1, 6 Bor. Atlas var. Şuraya çekeyim mi? Yap Nuri. Yap Nuri, yap yap, yap. Alttan yap. 3'ü aldım. 3 5'i al. Aldım seni de 4'ü al. Kafandakini tekleme. Tekle stop oyna. Stop oyna. Sol koridor geliyor. Bak sola vuracağız. Ayık ol. Kanka niye almıyorsunuz ha? Atlas kes. Tepeye 70. Yaklaş. Hazır. İleriye 60 60 hazır. Bırak geri gelsene, geri gel. Kanka sürekli bir şeyle uğraşıyorsunuz. Uğraşmayın.
Alışırım demiştin, söyle nasıl böyle değiştin? Sana yok bir
Sen pusun nasıl bitiyor kardeşim ya?
Daha nasıl seveceğim?
Yan çarda kalmış olmasın.
Gideceğim kalmam sonra.
Ya ne salak adamsınız daha ya.
Sanma adını
Almamışsın dostum. Siktir git pusunu musunu al da gel ya.
Belki seversin sanacağım Bu saatten
At on. Atma gel sağdakini de gezelim öyle. Öyle git gel. Aldım seni sağda Liot var direkt koş. 60 vur. Aldık mı Liot'u da? Gel ileride de bir Atlas var. Onu da keselim. Ondan sonra çık şu çardan git. Aktar amına koyayım. Oynuyorsun da boş oynuyorsun amına koyayım. Bu YP2 IM4C diyor abi. Çık kanka sen hemen. Diğerleri gel sağla. Yürü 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 durma yürü durma. Aleleyo S yaptım T'deyim. Toz bas dur atla. Önüne 70 vur. Ma hazır vur şimdi. Vurma S yap. S yap bekle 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 hazır. Bekle. Sola bekle bekle bekle. 70 vur şimdi. Geri gel.
Alışırım demiştin, söyle nasıl böyle değişti?
Atlayacaklar. Respawn'ı aç 60. Şöyle dinle aç 60. Hazır.
Nasıl seveceğim?
Vur. Mayıs yap. Vur şimdi. Vurma bahçeye doğru koşsana. Koş koş bahçeye doğru koş.
Alacağım, bir yol kalmadı varacağım. Belki seversin sanacağım sanmam bu saatten.
Su tarafına dön, dön su tarafına, dön su tarafına, dön su tarafına. Direkt 70 vur. 60 seri çevir yürüme. Vurma adım at. Hazır. Vur şimdi. Bahçe düştü ona gel. Bedo Pizdeymiş ya kardeşim.
Sonra sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim?
Karşı mage bir tür T yaptım kardeşim. Yaklaş T'deyim. M12 bas.
Bir kadeh içip gideceğim kalmam.
FR bas. Tozu bas, bekle, gitme. Gitme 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 gitme, bekle Rıza'yı partiye alayım, bekle. Aldım Rıza. 8'desin, 6'da burn var bak kanka. Koş direkt önüne, solun mage. Bilediğim yere koş. Bir tur T yaptım. Bir tur daha bekle Rıza'yı bekle. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Ya ne sakat adamsın. Yürü kanka yürü ya yürü.
Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim?
Çık çık çık, geri gel geri gel geri gel. Sola 70 vur.
Bir kadeh içip gideceğim kalmam bu saatten sonra.
45'leri çevir kafana. 60 da vur. Vur oraya doğru vur, oraya doğru vur, oraya çukura doğru.
Sanma adını anacağım, bir varacağım.
Sesim gelmedi gene, ananı sikişim ya, geri gel. 70 at dedim, benden başka kimse atmadı.
Belki seversin sana canım sanmam bu saatten sonra.
Sesim geliyor mu? Şu olaya bak ya. TS gidiyor amına koyayım ya. Salak saçma işlerle uğraşıyor. Şuna bak ya.
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara, bak keyfim meyfim on numara. Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara, bak keyfim meyfim on numara. Valla flowlar kaymak, sarışın kız kategorisi WhatsApp. Şarkıyı yap ve de patlat, seninkine saksoyu bastım çoktan. Wow, bakmadım fiyatı hiç, aldım reondan. Ünlü oldum ya hep ondan. Bana sakın boş yapmayın oğlum, uyandım yine bugün sonundan. Emin misin bebek, emin misin? Tamam eminsen bebek benimlesin. Fakir kaldın çünkü denemedin. Label C5 baba şimdi deli misin? Flowlar kaymak şahane. Ey üzüldüm adına aga be. Sikimde değilsin bana ne? Ey benim paramdan sana ne?
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara, bak keyfim meyfim on numara. Bilerek yapmadım oldu kasaba, güvendiğim dağlara yağarken kar. Tüm gülleri baba soldurarak yine zirveye yaptığım bin basamak. İstanbul ya da bu Vatomu Lato, beş yıldızlı otelin yatağında baho. Sigara uzun bak atlarım balkondan, kulis tuvaletinde kıza saç. Aldım da bismillah, iki duman baksana oğlum aynadan hale. Level 5 baba mahallede doğdu, göt gibi büyük bak yaptığım mane. Paradan bahsetsen, kahpeyi affetmem, aradan seyretsen, manzara muhteşem. Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara, bak keyfim meyfim on numara. Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara, bak keyfim meyfim on numara. Bilerek yapmadım oldu kasaba, güvendiğim dağlara yağarken kar. Tüm gülleri baba soldurarak yine zirveye yaptığım bin basamak. İstanbul ya da bu Vatomu Lato, beş yıldızlı otelin yatağında baho. Sigara uzun bak atlarım balkondan, kulis tuvaletinde kıza saç. Aldım da bismillah, iki duman baksana oğlum aynadan hale. Level 5 baba mahallede doğdu, göt gibi büyük bak yaptığım mane. Paradan bahsetsen, kahpeyi affetmem, aradan seyretsen, manzara muhteşem. Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara, bak keyfim meyfim on numara.
Hali mazi derin ayrılık hali, gökyüzüne bir bak kalmadı mavi. Hiç anlamaz mısın sen halden? Ne değişti söyle, ne farkı var dünden? Isıtabilir mi gerideki küller? Yorgun argın yalnız üşürken kal. Bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni yok, hiç halim yok, mecalim yok. Yalana dolana inancım kalmadı.
Bu ne oğlum? Türkiye geneli bütün Discord'lara vur, şeylere, TS'lere vurmuşlar lan. Komple. Al al. Bütün sunucular. 8'i aldım, 7'yi aldım. Çık çık, mage vuracak. Geri gel, geri gel. Bana gel, bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel. Kafan durma, arkam mage. Kımıldama. Nuri aldım seni, bir daha yap buraya. Kımıldama. 2 al. Kalk Nuri. Kalk. Parazitim kür al. 2 aldım, 3 aldım. Ya Nuri çok geç kalktın birader amına koyayım ya. Atla B1'e. Yok kanka, blink'im yok. Zaten oraya blink'le geldim amına koyayım. Görmüyorsunuz mu? Atla B1'e. Gel sol koridora. M12 bas. FR'ni bas. Ya bir PK atacağız var ya. Tozunu bas dur atla. Bütün kime sorduysam kanka TS'leri hep gümlemiş. Kal içe gitme. Bir tür T yaptım. Önden koşma Nuri. İç içe koş. Geri gel. DB 60 kanka sola. Dön sola, DB hazır. Vur 60. Koş önüne 70. Vur 70. Kafana 45 çevir. Stop atarak geri gel. Stop at geri gel. Düşmesi lazım ya birader. Bu Discord işte sıkıntı kanka, anladın mı? Vur diyorum, bir milisaniye sonra vuruyorsunuz. B1'e atla. Atla B1'e. Su tarafına kaç. Kaç su tarafına, kaç su tarafına, kaç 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 kaç. Kaç, ben burn'u alacağım, sen durma. Sal, ben aldım, arkana dön 70 vur. Kafana karışık 60 da vur. Kravella'yı aldım. Vur. Nuri kalk, kımıldama. 2 aldım. 3 aldım. Kalk, 4'ü aldım. Kafana kör attım, direkt staff oyna. Kafan kör, staff oyna. Staff staff. Kafana 45 vur, 45 vur, 45 vur, 45 vur. Direkt 70 vurma kanka. Orospu çocuğu gibi vuruyor. Şuna bak amına koyayım serverda adam ya. Rıza gel, durdurma, ben üstten yapacağım. Nuri Rıza yanında çekme kanka, tamam mı? 2'yi aldım, 3'ü aldım. 4'ü aldım, direkt kafam var. Açıl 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 açıl. Kafana 70 vur. Hemen staff otur. Staff otur, staff staff gel gel, soldan bilek vur sen gel. İleriye doğru 60 vur okçuya. 45 de vur kanka, çıkma. Vur 45'te. Kanka şaka mı ya? Atamayan var mı?
Yo alacağım. Bir link attım ben alacağım. Nuri al kımıldam. 2 aldım. 3 aldım. 4 aldım. Koş B2'ye doğru onların toz bas. Dur hatta. Hadi yaklaş. Tekle şunu. Tekle şunu. Şunu tekle. Devam et. Durdurma. Staff sağdan gel gel. Kes bunu. Sola koş. Tepeye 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 koş. Durdurma. Bir tur T yaptım. Hiç geride kalmayın. Bir tur daha bekledim. Koş. En sola dön Jace. Birliğini kafaya yaklaş. 70 aynen de. 60 vur. Hemen FR 45 vur abi. Vurma. O Jace'i geri gel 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 tepeye yürü tepeye yürü gel. Ya Discord çok kötü. Burada oyun oynamaktan nefret ediyorum ya. Respawn'a koş kanka direkt, adamlar öldü zaten. Görünmezlik yok kanka, girmem yani gerek. Parti patlat, kurfan point meselesi falan filan, kal burada. 30 cat. Açılın kanka, mal gibi beklemeyin, açıl. Açıl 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 açıl. <sighs> 33 oynayın, boş beklemeyin kanka, 33 at. Resmana 70'lerle aynen de hazır. Hazır bekle. Adam yok ki birader ya. Nerede bu adamlar? Attım bir ton B2'ye bakacağım. Nuri yap. 2 aldım. 3'ü aldım. 4'ü aldım. Yap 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 yap. 4'ü aldım yap. Koş önüne direkt. Koş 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 koş. Koş. Durdurma. Toz bas. Toz bas. Dur hatta devam et. Şu mikrofonu yaklaştırmam lazım. Buranın hassasiyeti bok gibi çünkü. Direkt önüne yaklaş kanka. 60'larla yaklaş yaklaş. Alta doğru. Durdurma durdurma durdurma. Direkt 60. Vur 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 vur. Vur. Sollu gel. Şuna baksana. Novalara bak. Bok gibi düşüyor. Stop at geç. Önüne ekmiş. Tekle şunu. Tekle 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 gel. Staff'a Staff'a otur ileriye yürü. Staff'a otur ileri yürü. Durdurma. Durdurma durdurma. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağ sağlı gel. Sağ sağlı gel. Durdurma. Sağ alta 70 vur. Sol tepeye 60 vur resmene. 45'leri çevir. Yan da vur vur. Yan da vur. Ya şu görevi bitirip salalım ya. Amına koyayım böyle PK'nın. Gel sollu. Bok gibi kanka gel. Toz bas dur atla. Toz bas dur atla resmene 70. Vur. 45 vur. FR 60 aynen de hazır. Vur vur. Yan da vur.
Arkadan yedik. 10K gelir mi? Gelmedi. 2 aldım. 3'ü aldım. 6'yı aldım. Direkt koş koridora. Bırak koridoru Respan'a 70 yaklaş. Kal burada. Kal burada. Bekle. Respan'a 70 aç hazır. Toz bas. Vur şimdi. Vurma es yap. Vur şimdi. Vurma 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 es yap. Es yap. Es yap. Es yap. Es yap. Arkan geliyor Mono. Koş Mono'ya, Mono'ya koş, Mono'ya koş. Bırak gel. Düşme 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 düşme. Düşme. Koş tarafına. Koş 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 tarafına koş. Önüne atmış suya. Geri gel geri gel geri gel. Düşme ya. Aman koyayım. Yok.
Hoş geldin, burası sihirli bir Gezegenin adı Aleyna.
Sağ düş kanka, gel B2 dursun. Sol mono var. Solda dön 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 yaklaş. Tek 70. Tozsuz vurma. Toz bas önüne aynı anda 70 hazır vur. 45 çevir abi.
Diyorlar benim için farklı. Aslında hepsi de
Oğlum sağlı yürüsene benimle. Adam 70'e ölmedi ya. Sağ önüne 60 MC. Yaklaş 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 aynı anda ileri ileri ileri. Durdurma hazır. 60 vur. Tekle şu kafandakini. Sol bizim bahçeye doğru dön. Dön sol bizim bahçeye doğru 70'lerle bahçeye doğru yürü, durdurma 70 70 yaklaş yaklaş hazır. Yaklaş. Durdurma en sola en sola en sola monoya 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 birlediğim yere yürü. 70 70 aynı anda devam et devam et durdurma. Hazır vur. Pot bas 45 vur. 60 vur vur. Burn'u ben aldım, devam et durdurma. Restoresi koş. Koş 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 durdurma. Yürü yürü durdurma kanka yürü. Teklesen önündeki Ank Gold, Angel Gold'u tekle. Dön sola hemen. Toz bas suratla bir tur bekledim. M12 FR bas sol mele kanka. Sola dön hemen. Koş sola sola koş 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 durdurma koş. Yaklaş 70'lerle aynı anda. 60 FR 60 hazır vur. Hemen kafana ileriye 70 adım at. Tekle. En solda koş okçuya koş 70 70 durdurma hazır. Vur 70. Geri gel hemen. Bizim bahçeye doğru koş durdurma. Bizim bahçeye doğru koş. Bizim bahçe. Bizim bahçeye gel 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 durdurma gel. Buradan kıvrıl onların B2'ye koş abi sağ mele. Sağ bahçeye S yaptım bekledim bir tur. 60'larla yaklaş önüne durdurmuyorsun aynı anda 60 hazır uzat. Vur 60. Vurma sola vur şimdi. 45 seri çevir kafana. Devam et kanka durdurma ileriye devam et devam et devam et devam et durdurma. TP mecini kafaya 70 vur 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 yanda vur vur yanda vur vur. Vur. Vur yanda vur devam et. Tekle kafanda. Sollu gel bahçeye sollu sollu yürü. Toz bas toz. Sağ alttan gel. Sağ alttan gel. Tepeye doğru 60'larını açık durdurma. Hazır. Vur şimdi. Devam et durdurma. Sollu yürü. Sol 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 çite sol çite sol çite yürü. Sol çite yapacak gel yaklaş. 70'lerle aynen de hazır. Vur. Devam et durdurma. Sağ dön dön sağa sağa dön sağa dön sağa dön gel ben de gel gel. He?
Bu benim hikayem, bu benim aşkımın peşindeyim, çok istersen alırım.
Önüne 60 vur. 45 derece çevir. Efendim.
Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları.
Bakıyorum. Geliyorum bir saniye.
Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersen alırım. Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersen alırım.
Şu an bakamam. Al beni ileri.
Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım.
Yürü kanka, durdurma. Killer ne alemde ya. 63. Önüne direkt 60 vur. 45 derece çevir kanka, yürüme. Vur 45 adım at 70'lerle durdurma hazır. Resmen toz bas 70 vur. Ma hazır vur şimdi. Vurma es yap. Es yap, es yap, es yap, es yap. Açıl 70 vur şimdi minörlü. Vurma kafana vur. Alırsın beni. 8'i aldım. 6'yı aldım. Koridora doğru direkt 60. Vur 60. 45 derece çevir yürüme. Kafana ence serbest. Encirli. Staff. Çıkma. Tekle. Tekle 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 tekle. Kör attım 70. Hazır. Stop stop stop. Bırakma kafana 70 vur. 45 seri çevir. Vur. 3'ü al. 4'ü aldım ben. Direkt sollu koridor 60. Vur. He? Vurma. Sağ. Vur resmen 60. Lan ne diyorsun lan? Ya Rıza biriniz oynatın ya. Beni de oynatın. 25 kilim var sonra sikeyim oyunu ya. Bana koyacağım, deli olacağım ya.